Merhabalar. Bugün sizlere Denizli'yi tanıtacağım. Sizleri daha fazla bekletmeden başlıyorum. İlk durağımız Pamukkale Travertenleri. Denizli'nin en güzel doğal ve tarihi kalıntılarına gidiyoruz. İçerisinde karbon, oksijen ve kalsiyum bulunan travertenlerin suyu berrak ve tadı acıdır. Bazı oteller bu suları havuzlarında kullanmaktadır. Çok uzaklaşmadan Hierapolis'e gidiyoruz. Hierapolis Tiyatrosu M.Ö. 2. yüzyılda inşa edilmiş ve günümüze kadar gelmiştir. 1988 yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alınmış olan Hierapolis Tiyatrosu hala kullanıma açıktır. Şimdiki durağımız Laodikya Antik Kenti. Milattan önce 261 ve 263 yıllarında kurulmuştur. Milattan sonra 60 yılında terk edilmiştir. İncil'deki 7 büyük kiliseden biri olan Laodikya'nın ismi Kral Antiochos'un eşi Laodike'den gelmektedir.